Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Her zaman olduğu gibi yine muhteşem bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor ve konu başlığımız ise şöyle. Evinizde bolluk, bereket ve zenginlik için okunacak dua arkadaşlar. İş yeri olan bir kimse veya herhangi bir işinde bol rızık, bol kazanç sağlamak isteyen kimseler veya dostlar, evinde bolluk bereket olmasını isteyenler sabah namazını kıldıktan sonra aşağıdaki duayı okur, sonra işine başlarsa Allahu Teala'nın izniyle ummadığı kazanca nail olur. Gün içerisinde 3, 5, 7, 9, 11 defa okunacak arkadaşlar. Duamız ise şöyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Allahümme erzukna rızkan halalen ve rızkan vasi'an bi rahmetike ya erhamer rahimin. Anlamı ise şöyle. Ey kapıları açan Allah'ım, bize hayır kapılarını aç. Rahmetinle bize helal ve geniş rızık ver. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.